Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle beraber efsane bir video konusu ile karşınızdayım. Evet, bugün sizlerle beraber çok güzel bir video konusu yapacağım. Evet, yine böyle gizem videolarımıza ve hikaye videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere artık Minecraft'ta Survival Games challenge'larını bitirdik ve Roblox'ta oynayacak bir oyun da kalmadı. Aslında Roblox'ta oynayacak bir tane oyun var ama istiyor musunuz bilmiyorum. Eğer ki o benim işte ben dün bir tane Roblox oyunu keşfettim ve çok sevdim ve aşırı gerçekçi bir oyundu. Eğer ki sizler de o sevdiğim Roblox oyununu oynamamı istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. Kanalımız 450 abone olmak üzere. Dünkü attığım short videolarından gelen kişilere abone oldukları için çok teşekkür ediyorum. Kanalımız 450 abone olmak üzere. 450'den sonraki hedefimiz de 500 abone. Hadi bakalım, büyüme yolunda hızlıca ilerliyoruz. Bugün sizlerle birlikte şimdi YouTube'u bırakmış olan bir tane kanalın hikayesini anlatacağım sizlere. O kanalın hikayesini derledim. Hadi o zaman hızlıca hazırsanız videoya geçelim. Roblox, dünyadaki birçok oyuncunun oynadığı oyun yaratma ve oynama platformu. Bu platformda Roblox Studio adıyla anılan Lua programlama diline kodlanmış Roblox'un kendi oyun motoru ile oyunlarınızı yaratıp arkadaşlarınıza veya yabancı insanlara açık hale getirebilirsiniz. Herkese açık hale getirebilirsiniz. Ve insanlar bu oyunları oynar. Kimisi dandik grafikli oyunlardır, kimisi basit temada oyunlardır, kimisi gerçekçi grafiklerde oyunlardır, kimisi Roblox'un içinde yokmuş gibi olan korku oyunlarıdır veya başka türden oyunlardır. Mesela şu an bu oyun Roblox'un içerisinde değil mesela. Pardon, mesela bu oyun Roblox'un içerisinde ama siz bunu farklı bir oyun olarak biliyorsunuz. Çünkü artık teknoloji çok gelişti ve Roblox'ta da haliyle artık Roblox'ta değilmiş gibisinden farklı oyunlar görebiliyoruz. Mesela bakın, bu oyunun adı Frontlines. Her neyse. Bu videodaki amacımız Roblox'u tanıtmak değil. Bugün sizlerle birlikte şu anda YouTube'u bırakmış olan bir tane Bugün sizlerle birlikte şu anda YouTube'u bırakmış olan bir tane Roblox kanalı hakkında konuşmak istiyorum. Ve aslında bu bir Roblox kanalı değil. İlk başta farklı oyunlarıyla başlamış ama sonra temasını Roblox'a çevirmiş olan birisi. Peki kim? Tabii ki de o kişi At Kafası. Evet, At Kafası ilk başta Left 4 Dead videoları ile başlamış. Ondan sonrasında Minecraft videoları çekmiş ve ardından ise Roblox'a başlayıp da YouTube'u bırakan bir kişi. Bugün sizlerle birlikte At Kafası'nın arkasındaki detaylı hikayeyi sizlerle beraber araştırmak istiyorum. Ve At Kafası'nın arkasındaki bu detaylı hikayeyi araştırmamda bana yardımcı olmanızı istiyorum. Hadi o zaman hikayemize geçelim hızlıca.
At Kafası YouTube kanalının şu anda 1.56 milyon abonesi bulunmakta. Bu da onu Türkiye'nin en büyük Roblox kanallarından biri yapmakta. Hakkında kısmına baktığımızda bu kanal 24 Temmuz 2014 tarihinde açılmakta. Yani Left 4 Dead ve Minecraft'ın popüler olduğu zamanlar. Ve videonun başında da söylediğim gibi At Kafası yani Berkay Akçay yani Berkay abi ilk Left 4 Dead videosunu 25 Temmuz 2014 yılında atıyor. Ve ondan sonrasında ise ve daha sonrasında ise Left 4 Dead videolarını yavaş yavaş bırakıp Minecraft videolarına yöneliyor. Ondan sonrasında ise Dread Out Act 1'e yöneliyor. Ve ondan sonrasında ise The Walking Dead'e yöneliyor. Ve yavaş yavaş daha sonralarda Roblox'a doğru yöneliyor Berkay abi. Ve YouTube'u bırakmadan önceki videolarında artık yavaş yavaş Roblox yöneliyor. Ve Roblox'ta bir sürü korku oyunu olsun, bulmaca oyunu olsun, her türlü oyunu oynuyor Berkay abi. Ama ondan sonrasında ise böyle normal video attığı gidişatında bir anda en sonki videosu olacak olan o videoyu 4 Şubat 2022'de yükleyip ortadan kayboluyor maalesef ki. Ve maalesef ki kanalın topluluk kısmında da hiç geri döneceğine dair bir spoiler yok. Sadece yeni yılınız kutlu olsun kardeşlerim gibisinden yeni yılımızı kutladığı bir topluluk postu var en son. O da 3 yıl önce atılmış olan bir post. At Kafası şu anda 2 yıldır video atmıyor ve herkesin umudu kesilmişken Enes Up isimli bir tane kanal, kendisini ben de takip ediyorum, güzel bir kanal. At Kafası Berkay Akçay'ı buldum. Neden bıraktı? Şu an nerede? Tüm hikaye gibisinden 4 ay önce bir video atıyor. 26 Ocak 2024'te attığı bu videoda Enes Up at kafasını sosyal medyada ve Instagram'da nasıl bulunduğuna dair detaylı bir anlatım yapıyor videosunda. İşte bir kısımda babasını buluyor, bir kısımda tanıdığı kişileri buluyor. Oralar çok detaylı olduğu için oraları anlatmayacağım. Bizim için en önemli olan kısım videonun son kısımları ve o kısımlardan da sadece birkaç saniye alacağım. Lütfen Enes Up kanalı yanlış anlamasın. Sadece ödünç alacağım. Videomun konusu at kafasını detaylı bir şekilde analiz etmek. O yüzden sadece ödünç alacağım. Lütfen Enes Up kanalı hiçbir şekilde yanlış anlamasın. Bu videoyu izliyorsa veya takipçileri bu videoyu izliyorsa.
Bir yakınına ulaşmaya karar verdim. Instagram takip edilenler kısmında soy ismi Akçay olan kişilere bakmaya başladım. İlk olarak babası olduğunu düşündüğüm, profili herkese açık olan Mehmet abiye bir DM attım. Videolarında da birkaç kez görmüştüm kendisini fakat dönüş yapmadı.
Tam şu an kurguyu bölüyorum. Saat 2. Yine bir güncelleme var. Mehmet abinin son postunu 2 gün önce paylaşılmış ve Berkay abi like atmış. Bunu videoda söylemedim fakat ekleme yapmak istedim. Devam.
Evet, aynı Enes Up'ın yaptığı gibi ben de onun gibi bir ekleme yapmak istedim masumca. Ve buradan ne anlıyoruz? Babası iki gün önce, hatta şu an 4 ay olacak. 4 ay önce bir tane post paylaşmış ve Berkay abi bunu beğenmiş. Bu da yaşadığını bir göstergesi. Ama biz yine de videomuza devam edelim. Aynı Enes Up'ın yaptığı gibi. Ayrıca Enes Up babası olduğu düşündüğü kişiye bir DM atmış. Fakat geri dönüş yapmamış babası olduğu düşündüğü kişi. Ve Enes Up aynı isimde Emre Akçay isimli birisini buluyor. Ve bunda at kafasının abisi olduğuna dair bir teori üretebiliriz. Enes Up ona da bir DM atıyor ve Emre Akçay ise şu şekilde Enes Up'a bir geri dönüş yapıyor. Merhaba kardeşim, kendisi kuzenim, gayet sağlığı, sıhhati, huzuru, mutluluğu yerinde. İşleri yoğun olduğu için bütün kurgu, montaj vesaire hepsini kendi başına yaptığı için çok çok az ara vermiş durumda. Biraz kafa dinliyor. Farklı projeler için kendine zaman tanıdı. Bomba gibi içeriklerle geri dönecek. Merak etmeyin, her şey yolunda. İlgin için teşekkürler. Teşekkür ederim. Uzun bir video paylaşacak konuyla alakalı der. Ve buradan da Berkay abinin iyi olduğunu öğrenebiliriz. Şimdi Enes Up'ın videosundan birkaç tane görüntü ödünç almış olabilirim. Enes Up dediğim gibi yanlış anlamasın. Sadece ben de bu tarz bir video çekmek istedim ve ödünç aldım. Kurgu, montaj, edit vesaire yapmayı bilmediğimden. Basit düzeyde yapabiliyorum. Basit düzeyde video programını falan halledebiliyorum. YouTube halledebiliyorum. Peki bu araştırma Enes Up kanalıyla mı kaldı? Hayır. İzlediğimiz bu YouTube kanallarının sahiplerine ne oldu videosunda da dedim. Bu gizemin devamı var dedim. Ve sırf bunun için zaten bu videoyu açtım. At kafasının hikayesi konusunda. Şimdi bu hikayenin devamına gelelim sizlerle beraber hızlıca. Ayrıca şunu da eklemek istiyorum. Lütfen yanlış anlaşılma olmasın izinsiz kullandım konusunda. Emre Akçay Enes Up'a o mesajları onun videosuna koymasına izin vermiş. Ben de bu yüzden videomda olmasının bir sakınca olmadığını düşünüyorum. Yani Emre Akçay Enes Up'a izin vermiş o mesajları koyması konusunda. Yani şu anda o mesajlar herkese açık bir durumda. Bunu da eklemek istedim araya. Ondan sonrasında ise Samet 200 isimli bir kanal ile devam ediyor hikaye. Yani izlediğimiz bu YouTube kanallarının sahiplerine ne oldu videosunda bu kadar detaya inmemiştim. Hikayenin devamı Samet 200 isimli bir kanal ile devam ediyor. Bundan da birkaç tane görüntü alacağım maalesef ki. Lütfen bu kanalın sahibi de yanlış anlamasın. Ama Samet Karataş sanmayın. Bu başka bir Samet. Yani Samet Karataş olan Samet abi değil.
3 hafta önce at kafasını buldum, şu an neredesin de bir tane video paylaşıyor. 7 Mayıs 2024'te attığı bu videoda
Arkadaşlar şöyle, at kafasının bundan bir yıl önce ben bu videoları çekerken arkadaşlar Instagram'da mavi tiki yok. Fakat son 6-7 aydır arkadaşlar at kafasının Instagram'da mavi tiki var. Hatta mavi tiki olmayan bir fotoğrafı da şu an ekrana koyuyorum. Bakın burada at kafasını görmüş olduğunuz gibi mavi tiki yok. Ama şu anda mavi tiki var. Yani bu da yeni alınmış bir şey. Kendisi alması zorunda olduğu için her türlü kendisi almış ve yaşıyor diye düşünüyorum. Yani
evet, Samet'in dediği şey doğru. Şu anda at kafasının gördüğünüz gibi mavi bir tiki var. Ve at kafası YouTube'u bırakmadan önce askerliğe gitti. Fotoğraflarını da görebiliyorsunuz. Yani Berkay abi zamanında da askerliğe de gitmiş. Bunu da araya sıkıştırmak istiyorum. Askerlikten de fotoğrafları var. Bunları anlatmayı unutmuşum. Hazır bu mavi tik konusunu açmışken Samet araya sıkıştırayım dedim bu bilgiyi. Çünkü videonun başında anlatmayı unutmuşum. Her neyse. Ve ondan sonrasında at kafasının samimi arkadaşlarından biri olan Pamir isimli bir tane arkadaşına DM atıyor. Ve ona detaylıca kim olduğunu anlatıyor. Ve ondan sonrasında ise Pamir Samet'e şöyle bir cevap veriyor. Bunu kendisinin söylemesi daha sağlıklı olabilir ama bir sabah uyandığınızda at kafası bir sürprizle karşınıza çıkabilir diyor. Ve bu da Samet'i mutlu ediyor. Samet 200'ü çok mutlu ediyor. Ve videonun devamında ve ondan sonrasında Samet 200 yani Samet Bolu'daki bir tane kafenin yayınlandığı bir tane TikTok videosunu buluyor ve kafenin ismine ve logosuna bakın. Evet, kafenin ismi ve logosu at kafası. Bu da Samet 200'ü çok mutlu ediyor ve diyor ki aa, Bolu'da acaba at kafası yani Berkay abi kafe mi açtı Bolu'da mı gibisinden kendi kendine sevinçleniyor ve bu kızın TikTok'ta paylaştığı Bolu'daki bir kafe videosunu detaylıca izliyor. Sonra Samet insanların yorumlarına da bakıyor tabii ki de. Ve devamında ise
bir sürü yeni görseller buluyorum. Bakın mesela böyle de logonun yakından hali var. Bu arada bu yandaki abilerin yüzünü büyük ihtimal sansürü göreceksiniz. Çünkü onları göstermeye gerek yok. Buradakiler at kafası değil bu arada. Bakın şöyle bir tane fotoğraf var. Abi direkt at kafasının logosu. Yani bak direkt aynısını koymuşlar. O yüzden işte bu kafe at kafası olabilir. Belki de kafe gidip bir kahve alırız. Size Berkay abi kahve getirebilir. Bir şey diyeceğim. Çok iyi değil mi ya? Bak bir iddia
ve videonun içerisinde kendisi bir iddia koyuyor. Videosunda 24 saat içerisinde 1000 like gelirse at kafasını kafesinde bulacağını ve hatta Bolu'ya gideceğini söylüyor. Ama ondan sonrasında geri kalan videolarında ve evet ondan sonra attığı ikinci videosunda yani 9 Mayıs 2024'te attığı videosunda gerçekten de dediği şeyi yapıyor.
At kafasının kafesine gitmek için, yani Berkay abinin olduğunu düşündüğü, tahmin ettiği kafeye gitmek için Bolu'ya bir bilet alıyor ve bilet aldığı sahneleri videoda detaylıca gösteriyor. Ama oraları da koymayayım. Yani saygısızlık yapmayayım. Tamam videosundan görüntüler alıyorum gibi görünüyor ama onları ben ödünç alıyorum. Hani ben de bu tarz bir video çekmek için hem kendi bilgilerimi hem de bu YouTuber'ların bilgilerini karışık bir şekilde derliyorum bu videoda. Yani çok fazla saygısızlık yapmayalım. O yüzden o bilet alma sahnelerini direkt geçeyim hızlıca. Ve evet ondan sonrasında ise bileti kontrol ediyor ve ondan sonrasında da otobüs biletini kontrol etmeye gidiyor. Ve gerçekten de Bolu'ya gitmeye hazırlanıyor. Ama bilin bakalım videonun devamında ne oluyor?
Otogara gittim ve otogarda bana gelen mesaj mücbir sebeplerden dolayı yolculuğunuz iptal edilmişti. Dolandırılmadım, paramı aldım fakat yaptığım tüm plan çöp oldu. Yani sizlere söz vermiştim oraya gideceğim diye ve şu anda oraya gitme imkanım kayboldu. Tekrar yeni bir bilet alabilirim fakat bu sefer de videoyu geç atacağım. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. Şimdi Instagram'dan bana bir takipçi mesaj attı, bakın.
Evet, mücbir denilen büyük ihtimal benim tahminim Arapçadan gelen bir kelime. Ama bakın tahminim diyorum, bilmiyorum. Mücbir bir sebepten dolayı Samet'in bileti iptal oluyor ve ondan sonrasında bir tane takipçisinin attığı mesajla yetiniyor artık. O takipçisi de tam da Bolu'da yaşıyor. Samet abi selam, ben Bolu'da oturuyorum. Sana bir sürü video ileteceğim kafeye. Daha bugün gittim diyor. Ve ondan sonrasında ise takipçisi de dediği şeyi yapıyor. Gerçekten dediği gibi Samet 200'e kafe ile alakalı bir video atıyor ve Samet 200 de bu videoyu izliyor ve yine tekrardan logosuna ve ismine dikkat ediyor. Burası At Kafası Kafesi ve Bolu'da bulunan bir kafe. Evet, acaba gerçekten de böyle bir kafe var mı? Eğer ki Bolu'da yaşayanlar varsa sizler de bu kafeyi bulabilirsiniz. Hatta ben Bolu'ya gidip bu kafeyi bulmayı çok istiyorum ya. Aynı Samet 200 gibi. O böyle videolar yapınca beni de meraklandırdı. Her neyse. Ve ondan sonrasında kafeyle ilgili bunları da buluyor. İşte kafenin içecek bardaklarını buluyor. Samet 200 sen ne yaptın ya? Allah Allah, bu nasıl bir şey? Ve geldik en beklenen kısımlarına. Samet 200'ün bir tane takipçisi de şöyle bir şey yazıyor. Abi istersen numaralarını verebilirim. Onların kart viziti diyor. Ve ondan sonrasında gerçekten de numaralarını veriyor ve Samet 200'de o telefon konuşması.
Alo. Bakın açtı, bakın açtı. Alo merhaba, kolay gelsin. Ya ben At Kafası Kafesi için aramıştım da doğru numara değil mi? Ben şey soracaktım, bu kafenin sahibi Berkay abi mi? Hayır dalga geçmiyorum, bak düzgün bir şekilde soruyorum, lütfen cevap verin. Tamam bir dakika, bağırmayın, bekleyin bir. Ciddiyim bir. Ciddi misiniz?
Evet, videonun başından beri Samet 200'e Samet 200 veya Samet dedim. Eğer ki Samet'in yaşı büyükse Samet abi diyebilirim. Eğer ki Samet'in yaşı büyükse, biliyorsanız yaşını, Samet abi diyebilirim saygımdan. Hani şu an yaşını bilmediğimden dolayı sadece Samet demekle geçiniyorum. Her neyse. Samet 200 ondan sonrasında ise telefon konuşmasının devamı için 1000 like istiyor ve ondan sonrasında ise yine bir gün arayla 11 Mayıs 2024'te yeni bir video atıyor ve bu videoda telefon konuşmasının devamı.
Ve bastım. Evet bakın şu an arıyor. Hadi lütfen aç. Lütfen aç. Lütfen konuşmak istiyorum. Lütfen lütfen aç ya. Alo, merhaba kolay gelsin. Merhaba kolay gelsin. At Kafası kafe miydi? Ya benim bir sorum olacak eğer yanlış anlamazsınız. Gece gece bu saatte arıyorum, kusura bakmayın da.
Beyefendi, beyefendi, kapalıyız şu anda.
Efendim?
Kapalıyız.
Kapalıysanız nasıl telefonu açtınız? Dalga mı geçiyorsunuz ya?
Beyefendi kapalıyız.
Abi çok kısa bir süre soru soracağım. Sen çok kısa ya. Kapattı. Yüzüme kapattı. Yüzüme kapattı. Şaka mı? Bakın 19 saniye.
Evet, ben direkt videoyu doğuştan açtım ve videonun geri kalanında Samet'in yüzüne telefonu kapatmışlar. Ben de hemen devamlı bulup sizler için hızlıca ilerleyeyim o zaman. Evet, videonun geri kalanında da gece gece duramadığını ve asıl konuşmayı sabah yapacağını söyler. Ve gerçekten dediğini de yapar.
Hadi abi. Hadi bak. Dün, inşallah engel atmamıştır bu arada. Dün biliyorsunuz.
Kafenin ismi.
Abi peki niye adı kafenin adı At Kafası? Bak lütfen bana yalan atmayın.
Şimdi kardeşim, şimdi sana bunu niye açıklıyorum anlamadım sen.
Efendim?
Şimdi sana o
Abi hayır tamam, açıklama zorunda değilsin biliyorum. Abi benim merak ettiğim şey, At Kafası diye bir YouTuber var. Bu adam şu anda kafe açtığı söyleniliyor. Tamam mı? Ve sizin de kafenin adı At Kafası olduğu için herkes merak ediyor. Ben de bunu arayıp doğru mu diye sormak istiyorum.
ben Allah'a tamam mı? Sen bir şey deme. Bana
Abi adam YouTube bilmiyor. Yaşlı. Birinin teki bir dakika. Abi bana şu hakkında eğer ki doğru düzgün cevap verirse anlamadım çünkü bak ben hani abi ben İstanbul'da oturuyorum. Tamam, ben bu kafenin sahibi, yani bu kafenin Berkay diye biriyle alakası var mı? Bana bunu söyler misin sadece?
ya canım kardeşim, ne diyorsun?
Abi peki seni bunun için arayan tek kişi ben miyim? Bana bunun cevabını verir misin? Senin daha önce böyle bir arama geldi mi size?
Ya güzel kardeşim benim, ben anlamıyorum ki ben ondan senin ne için arıyorsun yani?
Hani bak çok basit bir soru. Berkay diye biri mi? Berkay diye biriyle alakanız var mı ya? Sadece bunu soruyorum abi. O da meraktan hani tam söylemeyi istemeyip söylemek zorunda değilsin abi.
Güzel kardeşim.
Ama hani söylersen beni merakımı giderirsin yani.
Şöyle kardeşim var ya Allah aşkına Berkay Berkay istiyorum.
Tamam fark ettim abi, tam yani tanımıyorsun herhalde değil mi abi? Tanımıyor. Öyle biriyle alakanız yok.
Yok yok canım kardeşim yok ben tanımıyorum ne yalanı Allah aşkına.
Yalan atmıyorsun değil mi ama bana?
Tamam, sorun değil ama.
Tamam abi, senden son bir şey isteyeceğim. Hani peki bu At Kafası Kafe sosyal medyada hani bir YouTube kanalına falan alakalı bir şey değil değil mi? Tamamen sizin öylesine açtığınız bir yer değil mi abi?
Bak şimdi güzel kardeşim, sen ne dinliyorsun?
Dinliyorum abi.
Sesim geliyordu, benim ses geliyor.
Geliyor abi, geliyor geliyor, sıkıntı.
Bak kardeşim, at kafası kafe açıldı, tamam mı?
Hı hı.
Değil bu kafeyi, bu kafeyi ben buraya özellikle çalışmaya ilk bu at kafası kafe, tamam.
Evet abi.
Bunu açıldı, yıllar oldu.
Evet abi. Abi anlatsana abi. Alo, bak sesim geliyor mu?
Biz iyi oldu Allah aşkına, işimize gücümüze yapmamız yok.
Yok abi, farkındayım hani.
Yani ismi, bak biz bu ismi niye koyduk biliyor musun?
Abi.
Onu da bizim burası bulunur. Bu civarlarda bulunur.
Hı hı. Evet.
Gerçekten bizim bu isim yaratıcı bir isim, tamam mı?
Evet. Hı hı.
15 dakikada telefonun Berkay Berkay izliyorsun. Ben onu anlasam.
Abi şu an mikrofonu kapattım. Bak bu adam söylediğini
Bak şimdi
Evet, full'den görüntüleri almak gibi de olmasın. Yani gerçekten aralarında böyle bir telefon konuşması geçiyor ve Samet 200 yani at kafasının kimliğini bulamıyor. Bu başka bir at kafası kafesi nedense, şans eseri. Nasıl bir şeyse.
kapatacağım. Teşekkürler yani sana da. Ama Berkay abiyle bir alakanın olmadığını, YouTube'la bir alakası olmadığını söyledin değil mi abi?
Ya kardeşim ne oluyor Berkay Berkay Allah için ya kapat şunu.
Hı hı. Anladım. Anladım abi, tamam. Tamam, çok sağ ol abi. Tamam.
Kibarlık yapıyorum.
Abi kusura bakma.
Adam üsluplu konuşamıyorum.
Özür dilerim. Görüşürüz abi, görüşürüz. Abi ben hayatımda ilk defa biriyle konuşurken bu kadar tedirgin oldum. Hani
Ve ardından ise bu videosunda 2700 beğeni gelince bu sefer uçakla Bolu'ya gideceğini söylüyor. Bir öncekinde otobüste gitmişti ama Mücver isimli bir sebepten dolayı bileti iptal olmuştu. Bu sefer uçakla gideceğini söylüyor ve bileti şu an, evet, videosu şu an çok güzel beğenilmiş. Bakalım gerçekten Bolu'ya gitmiş mi dediği gibi. Ve evet, at kafası ile yüzleşme. Gerçekler isminde bir video atıyor. 3 hafta önce ve bu videoyu da, pardon 2 hafta önceymiş ve bu videoyu da 16 Mayıs 2024'te atıyor. Fakat bu video önemli değil. Bu videoda lafta at kafasının yapay zekası denilen bir yapay zeka ile yüzleşiyor. O yüzden bu video hiç de önemli bir video değil ama siz isterseniz kendiniz gidip izleyebilirsiniz. Kanalın adı Samet 200, zaten bayağı bir abonesi var. Hepiniz biliyorsunuzdur. Yani bu videoyu şöyle bir toparlamak gerekirse bu videonun %40'ı kendi araştırmam, %10'u Enes Up'ın araştırmasını ödünç almamdan oluşuyor ve diğer %50'sini ise Samet 200'ün araştırmasını ödünç aldım. Ama bakın dediğim gibi çalmadım, ödünç aldım. Ayrıca prim de kasmıyorum. Tamamen doğruyu söylüyorum. Yani evet, %40 kendi araştırmam, %10 Enes Up'ın araştırmasını ödünç alma, %50 ise Samet 200'ün araştırmasını ödünç alma. Yani takıla takıla konuşuyorsan beni yalancı olarak düşünmesinler. Benim zaten konuşmam böyle. Az, az kitap okuyan birisi olduğumdan dolayı yani pek kitap okumuyorum. Konuşmam bundan böyle. <laughs> Her neyse. Videomuz bu kadar da dediğim gibi iki tane YouTuber'dan yardım almış oldum bu videoda. Ayrıca kendi araştırmamı da yaptım.
Yani gerçekten de çok değişik bir video oldu. Umarım Berkay abi geri dönebilir. Umarım Berkay abi bizleri yalnız bırakmaz. Umarım Berkay abi geri döner, bizleri sevindirir. Berkay abi burada sabırsızlıkla bekliyoruz. Berkay abi buradan sana selamlarımızı yolluyoruz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlere yardımcı olmuştur. Kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Açıklamada iletişim linkim var. Tıklayabilirsiniz. Sosyal medya ve oyun hesaplarım orada. Hepinize selam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.